Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta Fisch oynayacağız. Yani bu oyunda balık tutmaya, daha iyi balıklar tutup zengin olmaya falan çalışacağız. Öyle bir şey herhalde. Yani arkadaşlar, bu oyun Roblox'un son zamanlardaki en popüler oyunu diyebilirim yani. Şöyle bir sıkıntı var. Ben bu oyunu niye bu kadar geç çektim? Arkadaşlar, benim bilgisayarım hala tamirde bilmeyenler için. O yüzden hani bilgisayar gelince falan çekecektim ama baktım bilgisayar gelmiyor, çok uzun sürecek. O yüzden ben de mecburen telefondan çekmeye karar verdim. Neyse, fazla uzatmadan hızlıca başlayalım. Şimdi dediğim gibi ilk önce balık falan tutacağız. Öyle bir oyun. Ama önce şu adamla konuşmamızı istiyorlar. Seni bekliyordum falan diyor. Hoş geldin yeni balıkçı, benim adım Pierre. Mosswood dünya falan filan. Buraya yeni geldiğini duydum. Yerleşmek için herhangi bir yardım ister misin diyor. Evet lütfen diyelim. Başlangıç olarak herhangi bir türden 3 tane balık tut diyor. Tamam. Şimdi şu yumuşak çubuğu aldık. <laughs> Mükemmel çeviri. Basılı tutup attık suya. Atamadım. Dur. Hop. Attım. Şimdi sallayınlara basıyoruz. Basamadım. Evet, gene kaçırdım. Tamam, bas bas bastım bastım bastım. Ucu ucuna kaçırıyorum var ya her seferinde. Hadi olacak bu sefer. Oğlum yeter ha. Oğlum ne kadar yavaş yapıyorum ben bunu. Ha. Aha. Nasıl çekiliyor ki oğlum ya? Telefondan çok garip. Telefondan önce nasıl balık tutulduğunu biraz çözmem lazım. Aha. Yok arkadaşlar, ben bir önce nasıl balık tutulduğunu bir çözeyim. Yoksa video uzayacak biraz. Tamam arkadaşlar, şimdi bir tane balık tuttum. 6 kiloymuş. Yani çok da zor bir şey değil. Çok zor da zor bir mantığı yokmuş herhalde. Yavaş yavaş kavrayacağız zaten. Şimdi şöyle bir tane balık tuttum. Gayet güzel. Şimdi ikinci balığımızı da tutalım hemen. Evet, sanırım burada bu kadar çok sallayına basmamın sebebi ortamın kötü olması. Aha. Geldi.
Tamam arkadaşlar, böyle düz basılı tuttuğum zaman zaten otomatik gidiyor oraya doğru. Hadi. Hayır. Zor bu arada. Tuttum. Tuttum. 2 kilo. Tamam, güzel. Bir tane daha tutalım hemen. Aha, tamam. Çok fazla ilerliyor. Azıcık etçik bir şey basıyorum falan, çok fazla ilerliyor. Tutamadım. Arkadaşlar zor bu arada. Telefondan balık tutması harbi zormuş bayağı. Hadi abi. Kaç tane basıyorum ki ben bunları acaba? Ondan biraz daha fazla gibi çünkü. Aha. Hadi. Arkadaşlar bu arada hiç göründüğü kadar kolay değil. Bayağı zor. Aa, tuttum. Ne tuttum? 2,5 kilo. İyi. Tamam, şimdi tekrar İskender'le <laughs> konuşalım. Bence harika bir şey yaptım. Tamam, evet lütfen dedim. Biraz para kazanmayı ve yeni bir olta almayı, olta satın al falan diyor. Şimdi arkadaşlar balık satarak 500 lira şey yapacağız ama ben bu balıkları nereden satacağım? Tüccar var burada, ondan mı satacağız? Ama bundan bir şey alınıyor galiba. Ha, envan yok, yanlışa bastım. Tamam, bu 6 lira olanı sattım. Bunu da satmak istiyorum. Bunu da satmak istiyorum. Tamam, 481 liramız oldu. Zaten ilk giriş ödül olarak bana 200 lira vermişti. Tamam, şimdi 2-3 balık daha tutsak sanırım oluyor bir iş. Bu arada arkadaşlar benim envanterimde böyle bir şey var. Bu ne oluyor tam olarak? Bunu da bir şey yapsanız, bunu da bana bir aydınlatırsanız sevinirim. Önemli bir şey mi? Süs mü? Neyse ama dur. Benim 500 lira tamamlamamı istemiyor. 500 lira şu andan itibaren 500 lira yapacağım. Neyse, yapacak bir şey yok. Pets Go gibi arkadaşlar ama daha çok şey balıklı versiyonu. Daha iyi balıklar tutmaya falan çalışıyoruz işte. Aha. Çok zor bu arada, cidden çok zor. Hadi tuttum. 3 kilo. Bir tane daha atalım.
Hadi. Evet, benim bu ortayı kesinlikle daha iyi hale getirmem gerekecek sanırım. Çünkü çok fazla uzun sürüyor balık tutması. Aha, hadi. Ya Allah bismillah. Bu zor tutuluyor bu arada. Daha iyi bir şey mi? Ha, kaçırdım. Neyse dur, bunu da deneyeyim. Eğer bunu da tutamazsam video durdurup tutmaya devam edeceğim. Çünkü çok sıkıcı olmaya başlayacak video. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yani artık bir yükselmek istiyorum. 350 abonelerde takılı kaldık. Birazcık yükselelim ya. Neyse işte. Hadi tuttum. 0,1 kilo deniz yosunu tutmuşum abi. Neyse dur, ben bu şu iki balığı bir satıp geleyim. Güzel şeyler verecek mi acaba? Tüccar bey, tüccar bey. Envanterimi satmak istiyorum. Tamam, 37 lira verdi. Şu an 500 lira mı oldu? Dur. Bu yumuşak çubuk zaten bize vermişti bunu. Aa, 300 liraya bir tane bal şey vermiş ama 900'e de var. Bunlar boş, geç bunları. Şimdi bu 300 lira olan alsam mı acaba? Dur. Çekme hızı artı 10. Şansı %70 azaltıyormuş. Kontrol falan filan. Dur bir de şuradakine de bakayım. Bir de plastik çubuk. Allah. Direkt hiç göstermiyor. Şimdi ne yapsam bilemedim. 500 mü 400 şey mi biriktirsem? Bence 900'e biriktirelim arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Burada başka bir tane daha yer vermiş. Bir de buradan tutmayı deneyeceğim. Belki buradan güzel tutarız. Hadi. Bir tık alıştım gibi ya. Tuttum. 3 kilo güzel.
Tamam, şimdi arkadaşlar bu şekilde devam edersek oyun fazla uzun sürecek video. O yüzden ben biraz yani bir 900 lira falan kasıp geleceğim. Hadi görüşürüz. Tamam, şimdi arkadaşlar buradaki envanterimi de sattığım zaman 900 liramız oldu. Hatta neredeyse 700'ümüz oldu. 1000'imiz oldu. Tamam, şimdi buradaki 900'ü alabiliriz sanırsam. Lure speed 10'muş. Bu ne tam bilmiyorum. Şansımız %15 arttırıyor herhalde. Max kilo 100 kilo oluyor. Resilience 10 oluyor, %10. Tamam, neyse bunu alıyorum şu an. Bunu da aldığım zaman görevimiz bitmiş oluyor. Tamam, şimdi arkadaşlar burada Magic Treat yani sihirli ip diye bir şey buldum ve bunu satamıyorum. Bu ne? Bana bir sorarsanız ne söylerseniz sevinirim. Dur oğlum, ben şu deneyimi İngilizce yaptıydım da. Şimdi hiçbir şey anlamamaya başladım. Dur. Tamam, neyse. Tamam, şimdi artık bundan görev almıyoruz. O zaman artık bu kim? Bundan skin falan alıyormuşuz herhalde. Şurada bir tane adam vardı, balıkçı görevi yazıyordu. Ondan aldım da white bass, beyaz bass istiyor. Beyaz bass ne onu da tam bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, küçük bir aksaklıktan sonra hemen hallettim. Kusura bakmayın. Şimdi dur, şu ekipman çantasından yeni şeyimizi takalım. Tamam. Plastik çubuk. Dur, yenisi değil mi bu? Aynen. Tamam. Şimdi daha güzel balıklar tutabileceğiz herhalde. Dur bir deneyelim. Dur, atamadım bunu. Şöyle attım. Evet, sallayın sayısı çok fazla değişmedi gibi. Hala bayağı basıyorum ama öyle gibi. Bir tık daha hızlı mı tutuyoruz sanki? Ortadan dolayı mı o acaba? Biraz daha hızlı tutuyorum da o ortadan dolayı mı ondan çok emin değilim. Ve 3.2 kiloluk bir şey buldum. Şöyle bir tane daha balık tutalım. Tutamıyorum. Şuradaki sallayın sayısını değiştirebilsem keşke ya. 300 liralık oltadan mı alsam belki o daha iyidir. Aha.
Bak bu sefer çok hızlı hareket etmeye başladı şu balık. Çok hızlı hareket ediyor, tutamıyorum ki ya. 0,2 kiloluk bir şey tuttum. Şimdi bir tane daha balık tutalım. Bak müzik çalıyor da telif yemem inşallah. Şöyle. Tamam, 0,3 kiloluk bir şey tuttuk. Hemen gidelim bir satalım şunları. Envanteri sattık. 690 liramız oldu. Şimdi acaba bu olta nasıl bir şey? Güzel mi? Onu bilmiyorum. Şansı %76 azaltıyor ama kontrolü falan birazcık arttırıyor gibi. Bilmiyorum ki Allah ya. Neyse. Bir sonraki oltamız ne kadar? 5000. Yok dur, şurada varmış bir tane. Bu 2000'miş, okey. Tamam şimdi arkadaşlar biz 5 level olduğum için şu an şu gemiciyle konuşabiliyormuşum. Gemimi görmek istiyorum. Ve <laughs> evet. Evet, hiçbirini alamıyorum. Ay 700 liraya şu var. Ha, aynen. Tam dur 3 lira hemen gidip envanterimi satayım, bu balıktan alacağım. Balık diyorum, bu tekneden alacağım ben. Bu arada arkadaşlar şurada elektrik brim diye bir şey tuttum. Şurada da şeyde gösterdi ama iyi bir şey mi emin değilim. Yani sanırım iyi bir şey. Neyse, iyi bir şeyse olsa böyle şu an paraya ihtiyacım var benim. Sattım ve 55 liramız oldu. Bir de geldi yani. Tamam şimdi ben 700 lira şu gemiden almak istiyorum. Gemi önemli bir şey bildiğim kadarıyla. Başka bir şey alamıyorum zaten. Aldım gitti. Oluştur. Nerede oluştu? Aa burada. Ve tamam şimdi gidiyoruz. Yani farklı farklı bir sürü ada var diye biliyorum oyunda ama hiçbirinin yerini bilmiyorum şu an. Şimdi birazcık ilerleyeyim, öyle balık tutacağım. Belki denizde tutarsak daha iyidir. Aa dur, gösteriyor şu an hepsini. Terrapin adası nasıl bir şey acaba?
Hangisi daha yakındır ki? Snowcap mi? Terrain mi? Ama bir sürü de ada varmış ha. Şöyle bir ilerliyorum. Hangisi daha yakın gözükürse ona gideceğim. Şurada bir balık tutacağım. Acaba... Aa! Ne oluyor ya? Tekneciğim sakin dur. Ha, tamam. İnmeden tutabiliyormuşuz. Ben cahilim. Arkadaşlar bu arada bu oyunu çok fazla bilmiyorum. Yani videonu izledim ama neredeyse hiç bilmem. O yüzden bana önerileriniz falan vesaire şeyleriniz varsa söylerseniz çok iyi olur. Aa, 7 kilo. İyi lan. En büyük balığım oldu şimdiye kadar ki. Demek ki denizde tutmak daha iyiymiş. Ay gözüm kaşındı, kaşıyamıyorum. Tamam. Vallahi arkadaşlar oyun güzel gibi duruyor bayağı. Balık tutması ilk başta zordu da şu an alıştım. 1,5 kilo bot tuttum abi. Harika. Yani arkadaşlar beğenirseniz devamını çekerim. Yani beğenmeseniz de çekeceğim. Ben beğendim çünkü. Neyse. Hatta Fisch son zamanlarda popüler, popüler bayağı. Son zamanların en popüler Roblox oyunlarından biri. Umarım sesim şu an iyi geliyordur bu arada. Telefona çok yakın değilim çünkü. Ve o 9 kiloluk somon tuttum abi. Evet, yeni en büyük balığım oldu. Hadi lan şuradan güzel bir tane balık ver de sevineyim ya. Tuttum. Ve tuttum. Oha! <laughs> 100 kiloluk balık tuttum lan. Evet arkadaşlar cidden <laughs> ballıyım. Ton balığı tutmuşum arkadaşlar. 100 kiloluk. Evet, en büyük balığım bu oldu. Hani cidden oyun sevindirdi beni şu an. Zaten bu oltanın maksimum şeysi, limiti 100 kiloydu. O 100 kiloyu da şu an doldurdum. Yani diğer birine bakacak olursak gayet büyük balık harbiden. Al dur. Terapin adasına gelmişiz. Dur bir balık daha tutacağım şuradan.
Evet, videoyu 15 dakikalarda falan tutmak istiyordum. Ama unutmuşum. Gene çok uzadı. Yani arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra da oynayacağım zaten. Yani bütün balık tutmamı da videoda gösterirsem videonun çok bir değeri kalmayacak. Yani oyun biz bir dahaki videoya kadar oyunu biraz araştıracağım. Güzel bir, yani böyle önemli bir şey bulursam bir sonraki videoda onu yaparız. Ve Terrapin adasına geldik. Hadi bir tane daha balık tutacağım. Evet, şu 100 kiloluk ton balığını tuttuktan sonra iyice heyecanlanmaya başladım. Daha iyisini tutar mıyım diye de gerçi 100 kilodan daha iyisini şu an tutamam arkadaşlar. Çünkü oltanın limiti şu anlık 100 kilo. Aa, güzel bir şey mi tuttum lan ben? Sanırım güzel bir şey tuttum. Neyse. Dur, envantere satma varmış şurada, satabiliyor mu? Tabii ki de Robux abi. Tamam dur, şimdi bu adanın olayını onu öğrenmeye çalışıyorum. Aa, mağara var lan şurada. Neyse. Merhabalar, ben geldim. Tamam, şimdi şöyle bir gezelim adayı. Al dur, şurada nehir var. Buradan tutabiliyor mu? Tutuyorum. Ne oluyor lan? Ya bu kadar yukarıdan tutulmuyormuş. Aa dur, bir şey buldum. Bir yer buldum ben burada. Bura nere? Ayaküstü gizli geçit buldum lan. Ama çok da bir olay yokmuş buranın anlaşılan. Tamam, şimdi videoyu bitirmeden önce şuradan bir balık tutup öyle bitirmek istiyorum. Yani çok uzun oldu arkadaşlar, kusura bakmayın, videoyu istemsizce çok uzun yapıyorum. Acaba buradan güzel balıklar tutulur mu?
Aa, gözüküyor lan tuttuğum balık. Bug mı bu acaba? Ha, 2.6 kilo, tamam. O zaman evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde ya da videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.